Ki Millet İttifakı mümkün olduğunca çok parti, lider, isim, vekil kitleyle seçime gitmek istiyor. Normal bir arayış bu elbette. Ama şunun hesabını yapmak zorundalar. İttifaka her gelenin götürdüğü de bir kitle olacak. Yani eğer siz bizden Davutoğlu ile birlikte yürümemizi istiyorsanız ve Davutoğlu geçmişte yaptıklarına dair hiçbir öz eleştiri vermediyse bu Davutoğlu gitti iktidardan, yerine Davutoğlu geliyor gibi bir izlenim yaratacak. Ben Davutoğlu'nu kendimce izlemeye çalışıyorum. Yani öyle bir anlatıyor ki gerçekten hani Davutoğlu'na kadar gidene kadar her şey yolundaydı. Davutoğlu bir ayrıldı, Erdoğan darmadağın oldu ve yeni bir baskı rejimi inşa oldu. Öyle olmadığını hepimiz yaşayarak gördük. Yani ne basın özgürlüğünde, ne demokraside, ne insan haklarında, ne Kürt meselesinde Davutoğlu'nun bu ülkeye bir katkısı olmadığı gibi tersine onun döneminde yüzlerce olay sayabiliriz. Babacan keza öyle. Yani sanki her şey çok iyiydi ve Babacan ayrıldı ve Erdoğan başka bir kimliğe büründü. Öyle de bir şey yok. Yani bu insanlar Erdoğan'la gayet yakın çalıştılar. Belki koşullar daha uygundu, daha iyi koşullarda çalıştılar ve belki bir açılım sürecine denk geldiler vesaire. Ama sonuçta AKP'li bu insanlar, AKP'nin kurucuları, AKP'nin Erdoğan'ın sağ kolları. Şimdi bir şey yaptılar diye, hani Erdoğan'la araları açıldı ya da Erdoğan onları dışladı diye muhalif saflara gelmişler. Ve şimdi oturup pazarlık masasında bir dakika şu bakanlıkları da biz isteriz, bizim partide şurada oturmalı pazarlığı yapıyorlar. Ve Kılıçdaroğlu Akşener ikilisi de şu andaki konjonktürün biraz başa baş görünmesi nedeniyle bir oy bir oydur, bir lider bir liderdir, bir parti daha bir parti daha iyi olur düşüncesindeler. Ama şunu görüyorlardır herhalde. Yani özellikle CHP tabanında yükselen bir tepki var. Yani bir sağ koalisyona insanları oy vermek zorunda bırakacaklar. Denilebilir ki başka çaremiz mi var? Aslında başka bir çare var. Yani CHP'nin bir sol kanadı var. CHP'de demokrasiye, insan haklarına, basın özgürlüğüne inanan, laikliğe sahip çıkan çok ciddi bir kitle var. Parti yönetiminde de var, İstanbul örgütünde var. Bunun HDP'de karşılığı var. Bunun sol ittifak içinde karşılığı var. Orada büyüyen bir kitle var. Ve o kitleyi topladığın zaman gerçekten %30'un, %35'in üstüne çıkan bir manzarayla karşılaşıyorsun. Ve Türkiye'nin kaderini değiştirebilecek bir oluşum yaratmak mümkün. Ama CHP tamamen gözünü şu anda sağ cenaha dikmiş durumda ve onlarla yürümek kararlılığında. Ve tabii onlara verdiği her taviz, onları küstürmemek adına verdiği her tavır, sergilediği her tavır ve susmak zorunda kaldığı her baskı bir şeyler koparıyor CHP'den. Bu daha bugün böyleyse yarın iktidarda ne olacağını düşünmek bile istemiyorum. O yüzden gerçekten CHP'nin bir yandan şunu unutmaması lazım. Bu ittifakın sürükleyen ismi Kılıçdaroğlu. Bu ittifakın en büyük partisi CHP ve CHP kendi koşullarında yatacak durumda aslında. O yüzden bu kadar tavizkar olması, bu kadar suskun kalması belki öbür tarafta bilmiyorum bir şey yaratıyor mu, bir genişleme, ama kendi tabanında bir daralma yarattığını biz gündelik konuşmalardan, tavırlardan ve nitekim son kamuoyu yoklamasından görüyoruz.